Gelin güvey olacağınız oğlum.
Şimdi ben gelin mi olacağım, güvey mi?
Kızdırma beni. Güvey olacaksın. Balayından dönüşte seni fabrikaya katip yapacağım.
Sağ ol bey.
Bundan gayrı bana bey deme, amca de.
Peki, bey amca.
Seni fabrikaya da hissedar yapacağım ama şartım var. Senden bir torun, bir erkek evlat istiyorum. He?
Ben çocuk doğuramam ki.
Kızımız hazır amca bey. <laughs> Sizin neden kızınız oluyor be?
Siz Abdioğlu Abdi Bey, kendi rızanızla Serpil Hanım'ı zevceliğe kabul ediyor musunuz?
Ha?
Kabul ediyor musunuz dedim.
Kabul etmesek burada ne işimiz var ya? <laughs>
Evet deyiniz.
Evet.
Siz Hasan Rıza kızı Serpil Hanım, Abdi Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Biz şimdi balayına mı gidiyoruz?
Balayına ya.
Orada gelin güvey olacağız, değil mi?
Elbette. Uludağ'da size güzel bir oda ayırttım. Dönüşte müjdemi unutma, erkek evlat isterim ha.
Olur.
Hadi kızım, bekletme damadı.
Vedalaşıyorum amcacığım. Anneciğim, bir çare bulun.
Korkma diyorum kızım.
Ama gidiyorum işte.
Sen üzülme bir tanem, güven anneciğine.
Bize inan Serpil.
Korkma, korkma, korkma. Hadi dedim kızım, hadi evladım.
Geldim amcacığım. Ay.
Hadi, hadi evladım, hadi.
Ama yolcu yolunda gerek yavrum, hadi.
Hoş geldiniz küçük hanım. Gidiyoruz öyle mi?
Öyle.
Balayında ne yapacağız?
Bol bol bal yiyeceğiz herhalde.
Başka? Başka ne yapacağız? Düşe düşe gelebildik.
Başka bir emriniz var mı efendim?
Yo canım, ne emrimiz olacak?
Para ver.
Olur, al. Al canım.
Bana değil, ona.
Ha evet. <laughs> Al.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sonunda balayı yerine geldik.
Ee?
Hadi gelin güvey olacağız.
Saçmalama.
Peki ne yapacağız şimdi?
Aşağı inip yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz öyle mi? Ha, aç ayı oynamaz değil mi? <laughs>
Başımıza gelenlere bak! Allah o amcanın cezasını versin!
Yürü teyze yürü, Serpil bizi bekliyordur.